Çocuklar, uykunuz mu geldi yoksa? Öyleyse uyku öncesi üç yüz altmış beş Günde Güzel Davranış isimli kitaptan sizler için seçtiğim hikayeleri dinlemeye hazır mısınız? Birinci hikayemizin ismi Seyahat Hazırlığı. İkinci hikayemiz Harita Kullanmak. Üç. Yatılı Misafirlik. Dört. Yolculukta Alışveriş ve beş. Seyahat Ederken. Sizin için beş tane güzel hikaye seçtim. Eğer hazırsanız bir parmak oyunu sonrasında hikayelerimize başlayabiliriz. Sar Makarayı isimli parmak oyununu ben çok seviyorum. Eğer siz de biliyorsanız bana eşlik edebilirsiniz. Haydi başlayalım öyleyse. Sar, sar, sar makarayı, çöz, çöz, çöz makarayı. Şöyle de böyle şop şop şop. Böyle de şöyle şop şop şop. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Şşş. Sessizce kafanızı yastığa koyduysanız şimdi hikaye dinleme zamanı. Seyahat hazırlığı. Tarık'ı ve ailesini uzun bir yolculuk bekliyordu. Ertesi gün Gümüşhane'ye gideceklerdi. Tüm aile tatlı bir telaş içinde seyahat hazırlığı yapıyordu. Hazırlıklar için iş bölümü yapılmıştı. Herkes üzerine düşen görevi dikkatle yerine getiriyordu. Hasan Bey araba için gerekli kontrolleri yaptırmıştı. Nurdan yolculuk için yiyecekler hazırlıyordu. Tamer haritayı inceliyor, hangi yolları kullanmaları gerektiğini belirliyordu. Tarık da yolda ve tatilde okumak için seçtiği kitapları bir çantaya yerleştiriyordu. Herkes kendi kıyafetlerini bavullara yerleştirmişti. Kimse ihtiyacından fazla kıyafet almamıştı. Bahriye Hanım bavulları kontrol edince gülerek ailesine, "Köyde akşamları havanın ne kadar soğuk olduğunu unuttunuz herhalde. Kimse yanına hırka almamış," dedi. Sonra bavula hırkalar ve kalın giysiler koydu. Tüm hazırlıklar tamamlanmıştı. Artık tüm aile seyahate hazırdı.
Harita kullanmak. Seyahat zamanı gelmişti. Tüm aile erkenden yola çıktı. Tarık tam olarak uyanamamıştı. Yola çıkar çıkmaz uyumaya başladı. Arabayı Hasan Bey kullanıyordu. Yanında oturan Tamer ise karayolları haritasına bakıyordu. Ancak bir şey anladığı söylenemezdi. Babasına haritayı göstererek, "Baba, dün internetten baktığında gitmemiz gereken yolu çizmiştim. Ancak bu harita bana çok karışık geldi," dedi. Hasan Bey gülümseyerek, "Evladım, karışık değil aslında. Bak ben sana anlatayım," dedi ve anlatmaya başladı. Elindeki karayolları haritası ülkemizdeki tüm yolları gösterir. Haritadaki işaretlerin her biri ayrı bir anlama geliyor. Bu anlamlar sağ alt köşede yazıyor. Bu işaretler sayesinde yol üzerindeki otelleri, dinlenme ve piknik alanlarını, tarihi ve kültürel mekanları öğrenebiliriz, diye anlattı. Tamer babasının anlattıklarını dinleyerek haritayı incelemeye devam etti. Artık haritanın karışık olduğunu düşünmüyordu. Yatılı misafirlik. Tarık ve ailesi bir günlük misafirliğin ardından yola devam etmek istediler. Ancak Alper Bey ve Mine Hanım bir gün daha kalmaları için ısrar etti. Bunun üzerine Hasan Bey ailesine de danışarak bir gün daha kalma kararı aldı. Bu karar hem ev sahiplerini hem de misafirleri çok mutlu etti. Alper Bey misafirlerini Çorum'un en güzel çay bahçesine götürdü. Hayli geç bir vakitte eve döndüler. Mine Hanım misafirlerinin yataklarını hazırladı. Tarık ve Tamer aynı odada kalacaktı. Tarık odada abisiyle baş başa kalınca sordu. Alper abi ve Mine abla bizi memnun etmek için uğraşıp duruyor. Sence onlara zahmet veriyor muyuz? Tamer gülümsedi. Alper abi ve Mine abla bizi ağırladıkları için çok mutlu görünüyor. Hem misafirlerin rahatını sağlamak ev sahibinin görevidir. Ama misafirler de anlayışlı olmalı. Ev sahibini yormamalı. Yatılı misafirliği çok uzatmamalı, dedi. Bu cevap Tarık'ı rahatlattı. Şimdi güzel bir uyku onu bekliyordu.
Yolculukta alışveriş. Tarık ve ailesi iki gündür Çorum'daydı. Tüm şehri gezip görmüşler, çok güzel vakit geçirmişlerdi. Hasan Bey'in kuzeni Alper Bey ve eşi Mine Hanım onları çok iyi ağırlamıştı. Ama artık Çorum'dan ayrılma vakti gelmişti. Tarıklar Alper Bey ve Mine Hanım'la vedalaşıp yola çıktılar. Bir müddet yol aldıktan sonra bir dinlenme tesisinde durdular. Memleketteki akrabaları için leblebi aldılar. Dinlenme tesisinden çıkıp arabaya bindiklerinde Hasan Bey, "Dinlenme tesisindeki yolcular sevdikleri için hediyeler alıyordu. Bu çok hoşuma gitti," dedi. Bahriye Hanım söze girdi. "Evet, insanların yolculuk sırasında yakınlarını düşünüp onlar için hediyeler alması çok güzel. Hele hele bu hediyeler o şehre özgü şeylerse daha da güzel. Böylelikle yurdumuzun yöresel zenginlikleri daha çok bilinmiş ve sevilmiş olur." Bahriye Hanım'ın sözlerinin ardından Tamer, Tarık ve Nurdan da sohbete katıldı. Ailece sohbet ederek yolculuklarına devam ettiler. Seyahat ederken Tarık ve ailesi rahat bir uykunun ardından yolculuğun yorgunluğunu üzerlerinden atmışlardı. Sabah erkenden uyandılar. Bahçedeki kahvaltı sofrasında yerlerini aldılar. Nail Dede ve Hatice Nine masanın baş köşesinde oturuyordu. Ailece hem kahvaltı ediyor hem de sohbet ederek hasret gideriyorlardı. Nail Dede Tamer'e dönerek, "Yolculuk boyunca arabayı hep sen mi kullandın?" diye sordu. Tamer ağzındaki lokmayı bitirdikten sonra cevap verdi. "Hayır dedeciğim, yolun bir kısmında ben, geri kalanında da babam kullandı. Böylece ben de babam da fazla yorulmamış olduk." Tamer'in cevabı Nail dedeyi memnun etti. Tamer'e ve Hasan Bey'e bakarak, "Aferin, çok iyi yapmışsınız. Uzun yolculuklarda şoförün her zamankinden daha fazla dikkatli olması gerekir. Bunun için de şoför yorgun ya da uykusuz olmamalı," dedi. Hasan Bey kayınpederinin sözlerine hak verdi. "Haklısın babacığım. Biz de bunun için arabayı dönüşümlü olarak kullandık," dedi. Hikayelerimiz bugünlük bu kadar. İyi uykular, tatlı rüyalar. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere.